Sayın Ertuğrul Kılıç, TAYRAŞ Baz Rafinerileri de çalışmakta ve e, bildirisinin konusu e, Türkiye'nin atık yağ yönetimi üzerine olacak. Ertuğrul Bey, söz sizin.
Ee, merhabalar. Ee, Sayın Başkan, e, öncelikle sizlerin nezdinde Türkiye dördüncü Bilimsel ve Teknik Petrol Kongresi'ni düzenleyenlere ve tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Ee, sizlerin de belirttiği gibi ismim Ertuğrul Kılıç, TAYRAŞ Bilecik Rafinerisi Proses Müdürüyüm. ODTÜ Kimya Mühendisliği mezunuyum. Ee, bildirimizin diğer yazarı Aydın Özbey ise ODTÜ Petrol ve Doğalgaz Mühendisliği mezunu olup e, rafinerimizin e, genel müdürüdür. Üçüncü yazarımız Rohit Joshi ise e, SEQUOIA Global firmasının sahibi kimya mühendisidir. Bugün sizlere öncelikli olarak çalışmamızın amacını açıkladıktan sonra e, atık madeni yağ e, ve baz yağ, e, atık madeni yağların yeniden rafinasyon teknolojileri, hidro işleme prosesi ve bu konuda güncel durumu Avrupa ve Türkiye ölçeğinde sunmak istiyorum. Bildiğimiz gibi atıklar bir ham maddedir. Bütün bunların içinde ülkemizde yağlama yağı üretimi e, ithalata bağlı olup e, ülkemiz ekonomisini zorlamaktadır. Madeni yağlar kullanım ömrünü tamamladıktan sonra e, stratejik ham madde olur. Atık madeni yağ, yerli stratejik ham maddenin işlenmesi ve Türkiye ekonomisine katma değer yaratması önemlidir. E, bunun iki önemli ayağı vardır. E, birincisi çevre kirliliğine ve iklim değişikliğine etki. İkincisi ham madde olarak değerlendirme. Bu çalışmamızda atık madeni yağların yeniden rafinasyonunun önemini belirterek kullanılacak ileri teknolojiler ile en efektif şekilde işlenmesini değerlendirip sizlere sunuyoruz. Öncelikli olarak atık yağlardan bahsetmek istiyorum. Atık yağlar nasıl oluşur, nereden gelir? Madeni yağlar motorlu taşıtlarda, hidrolik sistemlerde ve endüstriyel makinelerde kullanılırken faydalı kullanım ömürlerini tamamla, tamamlamakta ve kendi içinde fiziksel bozulmalar, kimyasal safsızlıklar sonucu yağın niteliği bozulmakta ve yağın kullanım ömrü bitmektedir. Biz buna atık madeni yağ diyoruz. Atık madeni yağda, atık madeni yağdan baz yağ üretimindeki hedef baz yağ sınıflandırmasına göre. Yani hedeflenen baz yağ kalitesine göre atık madeni yağ yeniden rafinasyon prosesindeki teknolojiyi seçeriz.
Bundan dolayı bu amaçla kısaca baz yağlara değinmek istiyorum. Bilindiği üzere baz yağlar Amerikan Petrol Enstitüsü tarafından ham petrolden elde edilmesi ve kimyasal sentezden elde edilmesi sonucu madeni yağ veya sentetik yağ olarak adlandırılmaktadır. Burada önemli olan baz yağların kükürt içeriği, doymuş hidrokarbon miktarı ve sıcaklığa göre davranışlarını belirten viskozite indeksidir. Ekranda gördüğünüz gibi grup bir, iki, üç, dört ve beş olarak sınıflandırılmıştır. Burada grup bir, grup iki ve grup üç, grup üç mineral yağlar olarak ifade edilirken grup dört polialfa olefinler içeren bazlı sentetik yağlardır. Grup beş ise bu diğer dört grup dışındaki yağlar olarak adlandırılmaktadır. Biz başlangıç atık madeni yağımıza göre hangi grubu hedefliyorsak ona uygun teknoloji kullanarak atık madeni yağların işlenmesini sağlarız. Üretilen e, baz yağlardan bahsetmek istiyorum. E, burada çeşitli verimler mevcut. E, ham petrolden baz yağ üretim verimi yüzde bir ile üç arasındayken e, bizler atık madeni yağların yeniden rafinasyonu ile yüzde yetmişin üzerinde e, baz yağı elde edebiliriz. E, aslında bu durum bize e, yeniden rafinasyonun önemini göstermektedir. E, ben burada bir kere daha vurgulamak istiyorum. E, yeniden rafinasyon ile e, hem atık madeni yağın yarattığı çevre ve iklim değişikliği sorunları hem de stratejik ulusal ham maddenin kaybı önlenerek e, bir işlem yapılmaktadır. Yeniden rafinasyon ile. Ye, e, atık madeni yağdan e, baz yağ üretiminde yeniden rafinasyon teknolojileri e, bu sunum e, başlığı altında açıklamak istiyorum bunları. E, yeniden rafinasyon teknolojilerinin tarihi yüz yıldan e, azdır. Dünya genelinde endüstriyel anlamda e, kullanılmış teknolojiler mevcuttur. E, bunlar içerisinde en eski ve geleneksel yöntem e, solda e, görebileceğiniz asit kil yöntemidir. Günümüzde bu yöntem neredeyse e, kalmamıştır. Distilasyon ve solvent ekstraksiyon yöntemleriyle yöntemleri ise hala kullanılmakta olup e, bu iki yöntem aynı zamanda hidroişlem yönteminde de e, birer ayrılma işlemi olarak da kullanılmaktadır.
Burada kısaca bu yöntemleri karşılaştırmak istiyorum. Çevresel anlamda karşılaştıracak olursak asit kil yöntemi bu proseste çıkan asit atıklarının fazla olması nedeniyle diğer yöntemlere göre çevresel anlamda dezavantajlıdır. Distilasyon ve solvent ekstraksiyon yöntemlerinde de özellikle solvent ekstraksiyon yönteminde oluşan solvent atıklarından ötürü bu yöntemde bu yönden dezavantajlı durumdadır hidroişlem yöntemine göre. Hidroişlem yöntemine geldiğimizde hidroişlemde oluşan reaksiyon off gazları kolayca yönetilebilir olduğundan diğer proseslerdeki atıklara göre hidroişlem prosesi diğer yöntemlerin yanında çevre açısından daha avantajlıdır. Ürün kalitesi anlamında karşılaştıracak olursak asit kil yöntemi ve e, distilasyon, solvent ekstraksiyon yöntemlerinde grup bir kalitesinde baz yağ e, üretilirken hidroişlem prosesinde e, grup iki ve grup üç kalitesinde, yani yüksek kalitede e, baz yağ üretimi mümkündür. E, ayrıca karlılık açısından da karşılaştırdığımızda hidroişlem yöntemi e, asit kil ve e, distilasyon, solvent ekstraksiyon yöntemlerine göre e, daha yüksek verimde çalışmaktadır. E, ve yüksek ürün kalitesi, düşük bertaraf maliyetleri, yüksek verimden dolayı hidroişlem teknolojisi e, diğer yöntemlere göre e, karlılık açısından avantajlıdır. E, bahsettiğim gibi e, günümüzde lider teknoloji hidroişlem teknolojisidir. E, hidroişlem teknolojisinin iki temel aşaması bulunmaktadır. E, İlki hidroişlem öncesi e, distilasyon ve hidroişleme prosesidir. E, bu teknoloji, e, bu ileri teknoloji günümüzde e, en parlak günlerini yaşamaktadır. Şimdi burada e, hidroişlem öncesi distilasyon prosesinden e, biraz daha detaylı bahsetmek istiyorum. Bu prosesin e, girdisi atık madeni yağlardır. E, atık madeni yağlar öncelikli olarak e, su uzaklaştırma e, ünitesi olarak adlandırdığımız dehidrasyon ünitesine e, girer. Burada yaklaşık iki yüz elli derece sıcaklığa çıkarak e, üç yüz elli beş yüz milibar aralığında bir vakumda içeriğindeki e, atık su, hafif hidrokarbonlar, off gazların uzaklaştırılması sağlanır.
E, daha sonra e, bu prosesin dip ürünü birinci vakum buharlaştırma ünitesi, e, düşük vakum buharlaştırma dediğimiz ünitede e, yaklaşık e, yedi on milibar vakumda ve e, biraz daha yüksek sıcaklıklarda e, iki yüz seksen derece sıcaklıklara çıkabilir bu ünite. E, burada e, tepe ürünü olarak hafif dest, e, orta destilatlar alınır. Dip ürünü, dip ürünü ise ikinci vakum buharlaştırma ünitesine gider. E, bu ünitede e, çok yüksek e, vakumlarda çalışılmaktadır. üç beş milibar e, gibi vakum değerinde çalışılır. Bu ünitenin de dip ürünü e, asfalt bakiyesi olup e, tepe ürünü orta destilattır. E, bu distilasyon prosesinden çıkan orta destilat ve ağır destilatlar hidroişlem ünitesinin e, devam eden e, proseste girdisi olacaktır.
Ertuğrul Bey, beş dakikamız kaldı.
Hidroişlem ünitesinde e, yüksek basınçta hidrojen gazıyla e, muamele edilen e, destilatlar öncelikli olarak e, alevli ısıtıcıda iki adet hidroişlem reaktörüne girer. Bu reaktörde e, klorlu, azotlu ve kükürtlü bileşikler uzaklaştırılır e, ve e, aromatik bileşikler, e, aromatik bileşiklerin satürasyonu sağlanır. E, bu şekilde e, hidroişlem reaksiyonu gerçekleştirilerek yüksek kalitede baz yağı e, eldesi sağlanır. E, tabii son aşamada da fraksiyonlarına göre ayrılan reaktör çıkışı, e, farklı reaktör çıkışı farklı viskozite değerlerinde e, e, ayrı ayrı e, depolama e, alanlarına gönderilir. E, distilasyon ve hidroişlem ünitelerindeki e, off gazlar, istenmeyen gazlar e, termal oksitleme ünitesinde yakılarak e, devamında da scrubber'la baca temizliği yapılarak tamamen emisyon limitlerinin altında atmosfere gönderilir. Ayrıca bu proseslerden çıkan hafif hidrokarbonlar e, proseste gereken e, kızgın yağ ve buhar sistemleri için e, gerekli enerji için e, besleme olarak, yakıt beslemesi olarak kullanılır. E, hidroişlem e, prosesinin ürünlerine bakacak olursak, e, atık madeni yağın özellikleri ve proses koşullarına göre Grup iki plus e, kalitesinde baz yağ verimi yüzde yetmiş yetmiş beş aralığında değişmektedir. Asfalt bakiye verimi ise yüzde on on beş aralığında olup e, hafif hidrokarbon verimi de yüzde beş ila on arasındadır.
Ülkemizde atık madeni yağ yönetimi için mevzuat hazırdır ve bu mevzuat A B uyum sürecine uygun bir şekilde hazırlanmış olup Aralık iki bin on dokuzda son halini almıştır. Bu mevzuat ile atık madeni yağların e, ileri rafinasyon teknikleriyle e, işlenerek yüksek kalitede e, baz yağ e, eldesi sürecinin önü açılmaktadır. Türkiye'deki duruma kısaca bakacak olursak iki bin on sekiz yılı rakamlarına göre Türkiye'nin yıllık baz yağ ihtiyacı beş yüz doksan üç bin ton civarındadır. Bunun yaklaşık üç yüz bin tonu toplanabilir miktardadır. Fakat ne yazık ki yirmi bin tonu bunun ancak kayıtlı olarak toplanabilmekte ve yasal zincire yasal zincirde işlenmektedir. Bu oranda yaklaşık yüzde yedi civarındadır. Çok düşük bir miktar. Buradaki bu aradaki mesafenin azaltılması ve kayıpların bu stratejik ham madde için engellenmesi hepimizin görevidir. Şimdi Avrupa'daki duruma baktığımızda gördüğünüz gibi yüzdeler çok daha farklı. dört nokta beş milyon ton yıl yıllık talep varken bunların iki nokta iki milyonu toplanabilir miktarda ve bir nokta sekiz milyonu kayıt altına alınarak toplanmış ve yeniden rafinasyona gönderilmiş gönderilmiştir. Yüzde seksen civarında bir miktar bu. Çok ciddi bir miktar. Ayrıca Avrupa'da yeniden rafinasyon tesis sayısı yirmi yedidir. Yeniden e, önceki sunumda bahsettiğim gibi yeniden rafinasyon işlemi yapan lider tesislerin büyük bir bölümü e, Avrupa Birliği'nde bulunmaktadır. E, Ne mutlu ki ülkemizde Bilecik'te Grup iki Plus baz yağlarını elde etmek üzere Türkiye'nin ilk ve tek yeniden işleme rafinasyonu kurulmaktadır. Ben de bu, ben de bu rafinerinin bir parçası olmaktan onur duyuyorum. Sizleri dikkatiniz için selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Ertuğrul Bey'e bize teşekkür ederiz. Ee, yazılı bir soru gelmedi ama ben Ertuğrul Bey'e bir soru sorayım. Ee, şimdi bu madeni yağlar kullanıldığı zaman makinelerde bildiğiniz gibi işte aşınmayla ağır metaller, diğer metalleri falan şey yapıyor. Ve siz bu rafinasyon sonunda elde ettiğiniz atıkta, residü'da sanırım daha konsantre ağır metal içeren bir atık elde ediyorsunuz. Bu atığı nasıl bertaraf ediyoruz?
Aslında orada elde edilen rezidüde elde edilen e, atık değil, e, Hidroişlem teknolojisinin ve distilasyon teknolojisinin kullan, kullanıldığı ileri rafinasyon e, proseslerinin hiçbirinde o atık olarak çıkmıyor hocam. E, asfalt bakiye dediğimiz e, aslında flux e, da olarak da adlandırılıyor. Yalıtım malzemesi ya da e, asfalt tesislerinde e, katkı malzemesi olarak kullanılıyor.
E, metalleri içerir şekilde mi? Mesela bakırdı, demirdi.
Evet, evet aslında evet o, o hatta e, daha bir avantajlı duruma getiriyor o işlemler için.
Ha, anladım. Anladım. Çünkü e, bakın e, bizim ODTÜ Petrol Araştırma Merkezi'nde yapılan madeni yağ sınıflandırılmasında belli metal yüksek, e, daha yüksek olursa metal içeriği bu sefer yakma fırınlarına gönderilmesi tavsiye ediliyor. Yani biliyorsunuz sınıf bir, sınıf iki, sınıf üç var.
Hı hı.
E, yüksek metal içerikleri mutlaka yakılmalı diye bir şey var aslında.
Evet. Evet.
Ama bunu söylüyorsunuz şimdi kullanabileceğimiz bir şeye çevirebiliyoruz.
Evet. Evet. Evet öyle.
Anladım. Yani dolayısıyla aslında bu madeni yağlar toplanıp klasifikasyonu yapıldıktan sonra hepsini aslında bu tür bir rafinasyonla kullanımı mümkün gibi gözüküyor, değil mi?
Hı hı. Evet. Evet öyle hocam.
Peki. Evet, Ertuğrul Bey'e teşekkür edelim ee, güzel sunumu için.
Ben teşekkür ederim.